Jose Mourinho gittiği takımlarda özellikle üçüncü sezona doğru çok büyük sıkıntılar yaşıyor ve o sezon takımdaki son sezonu oluyor. Daha üç sezonun üstüne çıktığı takım bile yok. Bunun neden olduğunu Türkiye'ye gelince daha iyi anlamaya başladım. Benim bir hocada en dikkat ettiğim birinci unsur ilişkileri ve insanları iyi yönetebilmek ama Jose Mourinho bence uzun yıllar takımların başında kalamamasının en önemli sebebi de bu olabilir. Bugün Fenerbahçe takımında bile ne kadar futbolcu Jose Mourinho'nun varlığından rahatsızdır. Bazı futbolcuların psikolojik durumunu inceleyelim. Sol bekte Mert Müldür oynuyor. Kostić evet Galatasaray maçında kötü oynadı ama son haftaların en iyi performans gösteren futbolcularından birisiydi. Özellikle Rangers maçlarında. Şunu kesin diyordur. Ben sakat değilim, cezalı değilim. Bir maç kötü oynadım diye benden çok daha aşağı performans veren ve benden çok daha yetenek olarak e, e, belli seviyede olmayan bir futbolcu neden benim yerime hem de kendi mevkisi olmayan bir mevkide oynardır? İrfan Can Kahveci, ben bu kadar dışarıda kalacak futbolcu değilim.